Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çikolatadan kase yapacağız. Çikolatadan kase özellikle meyve servis etmek için bence yapabileceğiniz en şık sunumlardan bir tanesi. Sizlerden de en çok isteği gelen tariflerden bir tanesi. Yapması çok kolay, çok az malzeme ihtiyacımız var. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. 200 gram bitter çikolatam var. Biraz çilek kullanacağım daha sonra kaselerimi süslemek için ve biraz sıvı yağ kullanıyorum ve de tabii ki balonum var. Çikolatadan kase yaparken balon kullanmak gerekiyor. O kase şeklini balonlarla birlikte veriyoruz. Ben Ali'nin balonlarını kullanıyorum. Ondan bazılarında şirinler, <laughs> bazılarında arabalar var. Ama kırtasiyelerden bulabileceğiniz herhangi bir balonla yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce çikolatamızı eritmemiz gerekiyor. Çikolata miktarı biraz fazla gelebilir size ama balonu batırdığımız zaman tamamen yarısına kadar kaplaması lazım. Ondan bol çikolata kullanmamız gerekiyor. Eğer arta kalan çikolatanız olursa onu buzdolabına kaldırıp daha sonra soslarınızla ya da başka tariflerinizle kullanabilirsiniz. Ben çikolatamı benmari usulü eritiyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Mikrodalgada da eritebilirsiniz ama yanma riski biraz daha fazla oluyor mikrodalgada. Benim şurada hafif kaynayan bir suyum var. Onun üzerine suya değmeyecek şekilde kasemi oturtuyorum ve çikolatalarım eriyinceye kadar yaklaşık 7-8 dakika içinde eriyeceklerdir. Bekliyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Çikolatam güzelce eridi. Daha sonra onu şöyle bir kaseye aldım. Kullanacağım kase biraz daha ufak ve derin. Çünkü balonu batırdığım zaman her tarafını kaplamak istiyorum. Şimdi gelelim artık çikolata kaselerimizi yapmaya. Şöyle önümü boşaltıyorum. Şurada bir tane tepsim var. Ben onun içine yağlı kağıt koydum. Sadece oturtayım. Şimdi ilk önce bir kaşık yardımıyla şu erittiğim çikolatadan şöyle kasenin üzerine 3 tane bırakıyorum. Bu çikolata kaselerimizin ayakları olacak. Bir dolu yemek kaşığı yeterli olacaktır. Tamamdır. Şimdi bunu tekrar bir köşeye alabilirim. Tepsim hazır. Şimdi geldik balonlarımızı batırmaya. Burada ilk önce şurada sıvı yağ var. Bunun içine fırçamı batırıyorum ve balonumun etrafına sıvı yağdan sürüyorum. Bu balonumuzun çikolatadan çok daha kolay ayrılmasına sebep olacaktır. Ama çok fazla yağ da sürmek istemiyoruz. O zaman çikolata yapışmayacaktır. Ondan yağın fazlasını şöyle bir kağıt havluyla güzelce hem yayıyorum hem de fazlasını almış oluyorum. Evet, bu şu anda çok güzel. Şimdi erittiğim çikolataya balonumu batırıyorum. Batırdıktan sonra bir 10 saniye tutması için bekliyorum. Şimdi çıkartıyorum balonumu. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafı güzel bir şekilde çikolatayla kaplandı. Ve de onu yaptığım ayağın üzerine oturtuyorum. Şimdi aynı işlemi bütün balonlarıma uygulayacağım.
Çikolata kaselerim hazır. Şimdi ben onları buzdolabına atacağım ve 2-3 saat güzelce donmaları için bekleyeceğim. İsterseniz bu adımı bir gün önceden de yapabilirsiniz. Ondan sonra balonları kaseden nasıl ayırıyoruz onu yaparak devam edeceğiz. Yaklaşık 3 saattir çikolata kaselerim buzdolabında bekliyor. Çikolatanın iyice donduğunu, oturduğunu gördüm. Artık onları balonlardan ayırma vakti. Bunun için elime bir makas alıyorum ve de balonumun ucundan şöyle minik bir boşluk bırakıyorum. Bir anda patlatmak yerine böyle yavaşça kestiğimiz zaman daha güzel ayrıldığını fark ettim ben. Ondan dolayı böyle yapıyorum. Şimdi biraz bekledim. Yaklaşık bir 5 saniye kadar, 5-10 saniye bekliyorum. Biraz balonun ayrıldığını görüyorum. Şimdi artık bu noktada parmaklarımla şöyle kenarlardan, üstlerden iterek balonu kaseden ayırıyorum. Bu noktada çikolatanızın bir kısmı kırılabilir. Dert etmeyin, hiç problem değil. Zaten içini meyveyle dolduracağımız için hepsi kırılmadığı sürece, bütünlüğü bozulmadığı sürece çok fazla önemi yok. Şöyle parmağımdan yardım alarak balonumu nazikçe ve yavaşça çıkartıyorum. Bu işlemi yaparken tek tek yapın. Bütün çikolata kaselerinizi aynı anda önünüze almayın. Çünkü eğer hava sıcaksa çikolata çok kolay bir şekilde eriyebilir. Ondan bir tanesini yapın. Diğerleri buzdolabında kalsın. Sonra tek tek alarak devam edin. Şimdi ben bu gösterdiğim şekilde balonumu kaselerimin içinden güzelce çıkaracağım. Ondan sonra onları çilekle süsleyeceğim. Üzerine biraz krem şanti sıkacağım. Biraz da çikolata tıraşlayacağım ve ondan sonra hazır olacaklar. Ve çikolata kaselerim hazır. İçlerini çilekle doldurdum. Krem şanti sıktım. Biraz çikolata rendeledim üstüne. Gördüğünüz gibi çok sempatik, çok şık gözüküyor. Diyelim akşam yemeğe misafirleriniz geldi ve tatlı yapmaya vaktiniz yok. Hemen bunları hazırlayın. Bu şekilde hem çok pratik, çok güzel bir tatlı çıkarmış olursunuz. Hem de sofranıza renk katar, çok güzel bir şıklık katar. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer evinizde siz de çikolata kasesi yaparsanız lütfen fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.